Şahane bir güllaç yapıyoruz. Tarifimiz geliyor.
Güllacımızı yapmaya başlayabiliriz. Güllacımız için 3 litre süt kullanacağız. 5 su bardağı, klasik su bardaklarımızda da şeker kullanacağız. Bir paket arzuya göre vanilya kullanacağız. Ben seviyorum, aromalı oluyor tadı. İsteğe göre de ceviz ya da fındık. Bir paket güllacımız olacak. Bir de bunun için uygun ölçülerde yuvarlak tepsimiz olacak. Altını yakalım sütümüzün. Sütümüz şekeri erisin. Ilıktan biraz daha, bir tık daha sıcak olmasını yeterli. Çok da sıcak olmasın. Bu sefer güllacımızı hamurlaştırıyor. O da istediğimiz dokuyu, istediğimiz lezzeti vermiyor. Yeterli sütümüzün ısındığı, elimizi yakmayacak derecede tepsimizi alalım. Şöyle ocağımızın yanına doğru. Çıkma kolaylığı olsun diye ben önce bir şöyle bir kepçe kadar süt veriyorum altına. Tek tek. Burada önemli olan her katına eşit derecede süt vermemiz. Bir iki tane koyalım. Daha sonra cevizimizi koyalım. Çünkü hamurumuz çok ince olduğu için görüntüyü bozabiliyor. Ben 3-4 kat güllacı yerleştirdikten sonra cevizi koymayı tercih ediyorum. Bolca süt gezdiriyoruz. Şimdi artık cevizimi verebilirim. Şöyle 3-4 kat arayla vermemiz yeterli. İsteğe göre koymaya da bilirsiniz. Ama koyarsak da lezzeti daha güzel oluyor diye düşünüyorum ben. Devam ediyoruz böyle. 4 kat güllaç yaprağı, sonra ceviz, yine aynı şekilde. Böylece güllaç yapraklarımızın hepsini tamamlıyoruz. Tüm güllaç yapraklarımızı bir süt, bir güllaç yaprağı olmak üzere her katına eşit olarak dağıttık. Zaten güllacımız da tepsimizin şeklini aldı, büyüdü. Bunu artık 3-4 saat dinlendireceğiz, soğutacağız. Soğuttuktan sonra da süsleyeceğiz. İftara hazır, hafif, nefis bir tatlı oluyor. Afiyet olsun.